Hurdacılar sitesi numara 17. Orası burası değil mi? Durun oğlum 2 dakika, korna çalmayın lan. Oo, videoya hoş geldiniz. Ben Trollface. Bugün ne kız tavlıyoruz, ne de ne bileyim işte 24 saat boyunca vücut geliştiriyoruz, ne de insanları trollüyoruz. Bugün son derece ciddi bir <laughs> diyeceğim de şu sırada ne kadar ciddi video olursa artık. Bugün ciddi bir videoyla karşınızdayım. Bugün hurdalığa geldik. Peki biz bu lanet olası hurdalığa neden geldik? Buradan ne almak istiyor olabiliriz? Bir otobüs mü? Yok yok, bence bir tank. Hayır hayır, bir petrol taşıyıcısı şeysi. Ne lan bunun adı? Tanker. Yok yok, eski bir pick-up ya da eski bir van. Belki de Sivas diye <laughs> espri yapacağım. Evet, iğrenç oldu, farkındayım. Bugün arkadaşlar, bugün gerçek Trollface'in yüzünü göreceksiniz. Gerçek yüzünü. Hep gülen Trollface var ya. Gülen Trollface aslında hep gülmüyor. Zira fakirledim. Ve maalesef ki hurdalıktan araba alacağım. Telefondaki adam bana görev vermiyor. Biliyorsunuz beni testere kaçırdı. Bilmiyorsanız sağ üst köşeye bakın. Anlayacağınız testere beni kaçırdı. Ve tahmin edin ne yaptı? Bankadaki bütün paralarıma el koydu. Yalnızca yanımda 600 bin dolar var. Bilmiyorum size mevcut paramı gösterebiliyor muyum? Bir dakika bakalım. Hemen şuradan banka diyelim. Banka. Bank mı diyelim kısaca? Bakın hesabımı göstereceğim size. Benim hangisinde vardı lan? Şunda olsa gerek. Allah Allah. Burada yokmuş. Burada. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. 600 bin dolarım var. Bunlar ne lan? Oha oğlum. Bu ne oğlum? Hapisten çıkmak için 5 milyon dolar vermişim lan. Arkadaşlar o videolar sonra gelir. Onları size şimdi göstermeyeceğim. Gördüğünüz gibi 600 bin dolarım var. Ve maalesef ki arabalarım dahi her şeyime testere el koydu. Ve bana hiçbir şey bırakmadı. Ben de hurdalığa geldim. Bugün buradan bir araba seçeceğim. Onu tamir ettireceğim. Böylelikle kaliteli bir arabaya bineceğim. Yalnız bunlar ölü lan. İnternette bir ilan vermişler. Demişler ki elimizde eski bir yarış arabası var. Fotoğraflarını falan yüklemişler. Neredeydi lan? Köprü şöyle arkasında kalıyordu. Gördüğünüz gibi köprü bile kırık. Hurdalık böyle bir yer. Aha. Vay. Vay. Vay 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 vay. Ha. Satan adam buydu. İnternette fotoğrafı vardı. Gerçi şöyle fotoğraflar da var ama. İşte. Sonunda internete güvenebileceğimizi anladım. İnternettekinin aynısı. Vay. Gördüğünüz gibi arabanın resmen ırzına geçmişler. Bu araba eski bir yarış arabasıymıştı. Yarışan adam kaza yapmış ve hurdaya çıkartmış arabayı. Gördüğünüz gibi burada parçalanmış bir Lamborghini var. Bugün bunu alacağım, götüreceğim, tamir ettireceğim ve dünyanın en efsane arabası yapacağım. Dayı, bu 2013 modelde değil mi? İnternette ben görmüştüm de bunu. Konuşmuştuk seninle. Ben Trollface.
Doğrudur ya. 2013 model. Ben kahve içmiyorum. Niye böyle bir efekt <laughs> yaptım hiçbir fikrim yok. Bugün video çok random gelişiyor. Dostum hoş geldin. Arabayı 75'e bırakırım. İyi. 75'e mi? Lan bunun sıfırı 150 falandır zaten. Ne yaptın sen? Çaktırmayın, 150'den fazladır ama. Olmaz. Çok. Keyfin bilir dostum. Mal ortada. Almayı düşünürsen. Biz buradayız dostum. Ömrümde senin kadar garip sigara içen bir adam görmedim. Lakin bu teklifi de reddedecek değilim. Evet. 75.000 dolar. Alıyorum. Harika. İban veriyorum. TR 87 0006. Hemen de kazığı çakmaya meraklı. 75.000 fena bir fiyat değil. Bunu alır modifiye ettirirsek en az 1 milyona satarız. İşin ticaretinde değilim. Ben süreceğim. Arabam yok. Neyse. Video girişi bayağı uzadı. Sonra geç gelince bana küfür ediyorsunuz. O yüzden ne yapıyoruz? Let the giriş begin. Oğlum bugün kız tavlamıyorum ya. Moralim çok bozuk lan. Çok. Ama bakarsınız belki de kız düşer bu arabaya. He? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te <laughs> Bu nasıl giriş lan? Hurdalıktayız diyesim geldi ama. Arkadaşlar bugün GTA 5'te gördüğünüz gibi hurdalığa geldik. Hurdalıktan araba alacağız. Dünyanın en saçma girişini yaptım galiba az önce. Gördüğünüz gibi Troll Faces arkadaşlar. Malum biliyorsunuz en son Trollface'i testere kaçırmıştı. Arabalarına, evine, arsalarına, tarlalarına, bankadaki parasına, her şeyine el koymuş. Diğer telefondaki adam da cevap vermiyor. Görev de vermiyor. Yani anlayacağınız fakiriz. Yalnızca 600 bin dolarımız var. Eksi 75 diyelim. Kaldı 525. Bugün arkadaşlar şuradaki hurda Lamborghini'yi aldık. Onu şimdi alacağız. Aldık zaten lan, alacağız diyorum. Alacağız derken buradan alacağız. Modifiyeciye götüreceğiz ve efsane bir şey yapmaya çalışacağız. Kısacası arabayı tamir ettireceğiz. Bakalım istediğimiz gibi olacak mı? Arabayı adam edebilecek miyiz? Hadi başlayalım. Al haram zıkkım olsun al. Senin yüzünden videonun girişini bile yapamadım. Lanet herif. Nemrut seni. Gönderdim parayı. 75 bin. Eyvallah dostum yovuya. Yalnız bana kızman gereksiz. Bana kızman gereksiz. Ticaret bu. Ulan inşallah o sigara boğazında takılır. Takılmasına gerek yok gerçi. 10 yıl sonra görürüm seni. Kanserden gidersin. Ay ay. Neyse lan. Çalışıyor. <laughs> Sakın. Şşş. Hadi oğlum. Hadi. Hadi Lambo. <laughs> Kahretsin. Seni satacağın arabaya tüküreyim. Ulan geri geri gidiyor araba. İleri ileri gitmiyor, bir dakika. Şşş. Oğlum şunu biraz ittir lan. İttirelim yo yeah. Ulan hadi ittir. Çalışmıyor. Ha.
Allah razı olsun, sağ ol. Oğlum <laughs> gitmiyor lan. Lan Allah belanı versin senin. Şuna 75.000 dolar verdim. Telefondaki adam. Bu senin de rezilliğin. Duyuyorsun değil mi beni? Ulan görüyorsun da izliyorsun da. Benim bu eziyeti çekmeme niye razı oluyor anlamadım ki. Oğlum gitmiyor lan. <laughs> Bakar mısınız? Allah'ım. Beyler. Şşş. El atın lan. Gerek yok. Zorla zorla geliyor bak. Geliyor ama nasıl geliyor? Sen bir de bana sor. Allah Allah. Ara sıra çalışıp çalışıp duruyor falan. Oğlum ya. <laughs> Şuna bakın. Ben bu hallere düşecek adam mıydım lan? Adam mıydım? Gerçi benim çok adama benzer bir yanım yok ama olsun. Durun. Sinyal veriyorum. Sinyaller çalışıyor mu lan? Oğlum hiçbir şey çalışmıyor ki arabanın. Biz bununla aheste aheste gideceğiz. Ve bunu tamir ettireceğiz. Bu da araba olacak ha. Duy da inanma. Bir dur birader, zaten gitmiyor, Allah Allah. Dur 2 dakika. Aceleniz ne? <laughs> Vallahi akşama kadar gideriz herhalde. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Evde hayat nasıl? Oğlum zaten orada lan. Ne yapıyorsun? Evde hayat nasıl geçiyor? Gördüğünüz gibi benimki çok da güzel geçmiyor. Bir testere kaçırıyor. Bir hurdalıktan araba alıyoruz. Umarım keyif alıyorsunuzdur. <laughs> Evde de keyif alacağınızdan gerçi. Gördüğünüz gibi en azından benim gibi uğraşmıyorsunuzdur. Gitmiyor oğlum. Ha hurda. Sensin hurda. Dur 2 dakika dur. Hop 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 hop. Ne yapıyorsun ya, Allah Allah. Sensin ulan hurda. Hızlanmaya başladı lan. İyi. 16-17. Aheste aheste gidelim. Of anasını satayım. Of. Telefondaki adam. Ulan var ya. Rezil ettin beni rezil. Bunlarla uğraşacağımdan yemin ediyorum bıktım artık, bıktım ya. Baksanıza. Ne diyeceğimi bilemiyorum artık. Yani bir telefondaki adam geliyor, bir testere geliyor. Anasını satayım, o ne lan? Allah Allah. İlginç bir film. Gideriz aslında ama paramız yok. Malum. Tamir tadilat işleriyle uğraşıyoruz. Neyse ki fazla bir mesafemiz yok. İttire kaktıra gideceğiz. İnşallah sağlam bir şey olacak. Hislerim o yönde arkadaşlar. Bunun eski yarış videolarını izledim. Gerçekten efsane yarışıyormuştu. Kazadan önce bayağı güçlüymüştü. Biliyorsunuz 2013 Veneno dünyanın en efsane arabalarından birisi. Gerçekten kuvvetli. Ben de o yüzden aldım bunu. Yani inşallah paramı çıkartacağımı düşünüyorum. Ondan sonra gelsin kızlar. Oğlum yavaş yavaş. Bak ne yapıyorsun lan? Aa! Yavşağa bak. Geç. Geç. Allah Allah. Önümden çekil. Geç Allah'ın ayısı geç. Allah Allah. Ulan bu araba sıfır... Ulan ay yanıyor lan araba. <laughs> Yanıyor lan. <laughs> Yardım edin. Yanıyorsun Fuat abi. Fark ettim. Yardım edin. Oh.
Tamam söndü. Yalnız benzin akıtıyor. Allah kahretsin. <laughs> Deposu da patladı. Selam bebeğim, biner misin diyeceğim de. Buna ben bile binmem normalde. Oğlum Allah kahretsin. Şu çektiğimiz eziyete bak. Arkamızda resmen iz bırakıyoruz lan. Biri bir kibrit ateşlese <gasps> ölürüm. Ah, kesildi. Güzel. En azından artık işemiyoruz. Utanmamıza gerek yok. Gururla Lambomuzu sürebiliriz. Oğlum gitmiyor lan. Vallahi gitmiyor. Bir de şuna bakın. Hey yavrum hey. Ama göreceksiniz var ya. Göreceksiniz. Bu trafikte dalga geçenler, o kızlar. Herkes görecek. Bunu bir tamir ettireceğim var ya. Bir tamir ettireceğim. Herkes hasta olacak. Rengini değiştirmem muhtemelen. Rengini beğendim. <laughs> Nasıl bakıyor gördünüz mü adam? <laughs> Yanındaki striptici miydi lan?
Ay arabaya bak.
Teyzeciğim ne yapıyorsun Allah Allah. Devam et. Anladık yani komik görün. <laughs> Önüne gelen vuruyor lan. Anladık yani komik görünüyoruz falan da yani. Allah Allah. Gitmiyor, harbiden gitmiyor. Bakın tepeden göstereyim bir de. Sanki şekilmiş gibi. Araç gerçekten gitmiyor. Tepeden de gitmiyor. O neymiş? Sanırım film. Hadi bakalım. Neredeyse geldik. Allah rızası için yanma, patlama, bir şey olmasın. Yemin ediyorum var ya kurban keseceğim. Bu neymiş lan? Öl çabucak falan gibi bir şey. Ne lan o? <laughs> Ona biçim bir film oğlum. Aa, ilginç. Biraz sabredin. Sonra göreceksiniz var ya. Hepiniz göreceksiniz. Bu arabanın peşinde koşacaksınız. Ha, ne? Köpek yiyen eleman mı? <laughs> Filmlere bakın lan. Oğlum çok iyi. Yemin ediyorum. Ve geldik. Bakalım modifiyede neler göreceğiz. Selam. Merhaba modifiyeci <laughs> Kapalı mı? Olur mu oğlum öyle şeyler? Açın şu dükkanı tekrardan. Adam kapalı diyor lan. Aa. Şş, açsana oğlum. Kapattı, tekrardan açıyor. Bakalım olacak mı? Büyük gizemler falan. <laughs> Alsan oğlum beni içeri. Oyun bozuldu lan. Allah senin belanı versin. Ben böyle bir şeyci görmedim tamirci. Bunun da hızla nasıl tuttu lan? Diğer tamirciye gidiyorum anasını satayım. Evet hadi bakalım. Bu sefer de buna geldik. Ha çok şükür. Aldı lan bir sonunda. Adamsın dayı sen. Gelene kadar öldüm lan. Aa, 273 dolara tamir ederim diyor. Benim 525 bin dolarım var. Tamir et. Ha anladım. Gazı sonradan sokacak. 18 tane seçenek var oğlum. En pahalısı. En pahalısı. Oğlum para <laughs> bitiyor lan. Bir dakika. Bakın bu önemli. Bakalım. Şöyle kızların düşeceği. Şöyle güzel bir şey. Karbon nasıl? Yok iyi değil değil mi? Şöyle daha iyi. Hatta şöyle. Arkaya bakalım. Bu Sanırım bu. Yani. Güzel zevkim vardır benim. Ne bu? Plaka mı? Plaka standart olsun. Motor en yükseği. Acaba kaçta gidecek merak ediyorum. Yok. Karbon olmasın değil mi? Olsun olsun. Lan sen sus, Allah Allah. Araba benim. Bu ne yaptı? <laughs> O ne lan? Çıplak araba mı olur oğlum? Kapat onu. Kornasını müziksel bir şey mi yapalım? Aa, kızları almayınca bunu çalarım. Güzel fikir. Lights. Tabii ki de xenon takacağız. Xenonlar her yere takılacak. Ayrıca rengi bence beyaz olsun. Çünkü hani metalik araba. Plakası siyah olabilir. Respray edecek miyiz? Şu üsttekileri sökebiliyor muyuz? Ah, çok değişik bir şey oldu. Bakayım. Sanırım bu. Başka ne var burada? Oğlum araba efsane olmaya başladı lan. Yok karbon olmasın. Şöyle iyi. Sen sus sen sus, Allah Allah. Parayı aldın tabi. Kastım yapmış. Kastın tabi parayı. Namussuz. Oğlum bakıyorum sanırım şunlar daha şekil lan. Değil mi? Şöyle bir şey. Üf, acayip oldu oğlum araba lan. Yükseldim vallahi. Fena para gömdüm arkadaşlar. Parayı görüyorsunuz. Turbo murbo her şeyi takalım. Bence tekerlerimiz iyi. Değiştirmeyelim. Camımızı da şöyle limuzin camı yapalım. Toplamda bize ne kadar soktu? 125 bin. Ulan bu devirde pilotlar o kadar kazanmıyor. Ne yaptın sen? Öyle deme ya, yani bizim de işimiz bu. İşin kazık atmak mı? Allah kahretsin. Çıkalım çıkalım. Ne oldu lan, hava mı karardı? <laughs> Hayda. Havaya ne oldu? Asıl arabaya ne oldu? Oğlum. Yak ışıkları yak. En son bu mu? Vay yavrum. Bir dakika lan. Ha. Orada bir şey gördüm sandım da. Yanılmışım. Ay yavrum. Eyvallah. Bakayım. <laughs> Dur lan dur. Allah kahretsin. İyi çizilmedi. Oğlum sıfır çekecektim ama. Oo. <laughs> Dünyanın en efsane arabasını yarattık. Burada da. Hey <laughs> yavrum hey. Oğlum acaba nasıl gidiyor? Hop bu. Basalım şöyle bir. <laughs> Şuna bakın şuna. Oo. Ha ha ha. Beğenmiyordunuz. Ne haber dayı? Ha? <laughs> Eziksiniz oğlum ezik. Acayip bir şey oldu.
Oğlum çok süper lan. Nereye gideceğimi biliyorum. Sıkı tutunun. Harika bir yere gidiyoruz. Woohoo! Ne gidiyor lan? Acayip bir şey. Mekanı hatırladınız mı? Hani bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı falan. Aa, ben hava atmaya geldim ama <clears throat> havamızı her türlü atarız canım. Selam. Merhaba. <laughs> Bununla da alınır mı lan? Aa, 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 aa. Gelir miydin?
Ay tabii ki de.
Hayda. Ben hava atacaktım ama sanırım bugün sadece hava atmayacağız. Başka şeyler de atacağız. Selam. Hoş geldin. Bu benim yeni arabam. Nasıl? Hurdalıktan topladık. Sinirlenme ya. Hurdalıktan topladık dediysek temiz yani.
Ay öyle diyorsan öyledir. Nereye gidiyoruz şekerim? He?
Vallahi bilmiyorum. Şöyle sessiz sakin bir yere gidelim. <laughs> Oğlum acayip bir şey lan. Direkt düştü ha kız. Arabaya düştün değil mi?
Ay evet. Sen zenginsindir. Bahşişimi bol verirsin.
Bahşiş. Allah kahretsin. Arabaya düşmemiş lan. Paraya düşmüş oğlum kız. Olsun. Moralim hiçbir şey bozamaz. Sonuçta hurdadan araba topladım ve <laughs> efsane yaptım lan. Yani 100 dolardan mı bozulacağız değil mi?
Ay 750 dolar.
<clears throat> Neyse. Böyle bir arabası olan adam 750 doları kafaya takmaz değil mi? Sıkı tutun bebeğim. Gidiyoruz.
Aa, nereye?
Nereye olacak? Dereye. <laughs> Evet. Ey yavrum ey. Uuu. Bu hareketi istesem de yapamazdım. Bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi hurdadan bir efsane yarattım. Kız arabadan inmeden ben onu eve götüreyim. Müsaadenizle. Film izleyeceğiz de konulu.
Belgesel yani. Ay senin kıçın başın niye ayrı oynuyor? Kafan niye tavandan çıkıyor?
Bilmem. İlginç değil mi? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi bugün hurdalıktan araba aldık ve onu efsane bir şeye dönüştürdük. Önce tamir ettirdik, sonra da modifiye. Şimdi <laughs> Allah belanı versin Trollface. Şimdi gördüğünüz gibi kız aldık eve gidiyorduk diyecektim. Ve Trollface kazasını yaptı. Arkadaşlar öyle bir araba oldu ki gördüğünüz gibi görenler hasta kalıyor. Kız da arabamıza bindi. Lakin bedava binmedi tabii ki. Neyse, devamı artık Trollface'in insafına kalmış. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Trollface çarpmadan bitirelim bu videoyu. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Aa, birisi bisikletini çaldırdı lan. Hoşçakalın. Bana bak. Sen bunlara uyma. Silahını indir, polis memurunu bırak. Biz de sana bir güzellik yapalım. Ne gibi bir güzellik? Arkadaşlarını sat, suçu onların üstüne yık. Böylelikle sen tanık koruma programıyla yırt. Nasıl fikir? Olur mu öyle ki? Olmaz olmaz. Sen beni kandırıyorsun. Benim ölümüme sebep olacaktın değil mi? Adi herif. Yo yo yo, kesinlikle öyle bir niyetim yok. Ekip yaklaşın yaklaşın.
Yaklaşın. Buradaki lavuk çözülecek. Arkadan dolaşın arkadan. Böyle bir niyetim yok. Demek ihbar edersem yırtarım ha. He? O da ne? Kandırdınız beni. Hayır sakın yapma. Sakın. Adi herif. İyi misin? Tamam sakin ol. Amirim hayatımı kurtardınız. Tamam sakin ol. Sen kurtuldun. Sıra diğerlerinde.